Evet, eğilelim lütfen Sayın Başkanım.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim.
Bu flaşları biraz indirebilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Gerçekten gazetecilik mesleği çok önemli kamusal görevlerden birisidir. Özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altındaki faaliyetleri çok güzel bir şekilde, aktif bir şekilde vatandaşlarımıza ulaştırabilmek için yoğun bir çaba harcıyorsunuz.
Efendim, ben yeşil pasaportla başlamak istiyorum. Hepimiz bekliyoruz gazetecilere yeşil pasaport verilmesini. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir kanun teklifi verildi efendim.
Ne zaman meclise gelir? Bir kanun teklifi de verildi MHP tarafından.
15 yıl belki daha uygun olur. 15 yıllık süreyi doldurmuş olan, gazetecilik mesleğinde doldurmuş olan arkadaşlarımızın yeşil pasaport hakkından yararlanması ve böylece seyahatlerinin daha kolay olmasının faydalı olduğu kanaatindeyim. Faydalı olacağı kanaatindeyim.
Efendim, bir de Dışişleri Komisyonu meclis ara tatile girmeden önce İsveç'in NATO üyeliğini kabul etti. Genel kurul gündemine paslamış oldu. Siz meclis başkanı olarak İsveç'in NATO üyeliğinin genel kurulda görüşülmesi konusunda ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir yol izlenmeli? Amerikan Kongresi ile nasıl bir eş zamanlılık planlayabileceksiniz?
Şimdi tabii yani burada meselenin birinci derecede muhatabı İsveç'tir. Ve Türkiye'nin NATO üyeliği konusunda, İsveç'in NATO üyeliği konusunda başından itibaren tavrı son derece açık ve nettir. Biz NATO'nun genişleme stratejisine karşı değiliz. Türkiye kendi üzerine düşen sorumlulukları yerine getirdi. Şimdi İsveç'in de önünde onların da sorumluluklarının önemli bir kısmını yerine getirdiğini görüyoruz.
Efendim, gündem konularından biri de Hatay Milletvekili Can Atalay. İkinci hak ihlali kararı Yargıtay size en son meclise yazıyı gönderdi. Düşürülmesiyle ilgili. Tutumunuz ne olacak?
Şimdi tabii bunu da meclisin gündemi içerisinde bu konu gündeme geldiği zaman şu anda bir şey söylemek istemem. Ben başından itibaren şuna dikkatle riayet ettim. İki yargı organı arasındaki bu sürtüşmenin bir de Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafı olmaması için biliyorsunuz yazıyı şimdiye kadar genel kurula göndermedik. Dolayısıyla henüz bu konuda ortaya çıkmış bir şey yok. Bu tür konular üzerinden meclis başkanlığının siyasi polemiğin içerisinde çekilmesine müsaade etmem.
Dikkat ederseniz daha evvel yaz tatili sırasında Cumhuriyet Halk Partisi grubunun dile getirmiş olduğu olağanüstü meclis toplanması talebini istedikleri günde ve istedikleri saatte tereddütsüz bir şekilde yerine getirdi. Anayasanın bize verdiği yetki ve iç tüzük gereği, iç tüzüğün gereği şu anda zaten meclis bir ara verme ve tatil döneminde değildir. Dolayısıyla şu anda meclis zaten fiilen açıktır. Evet. Kahve içerim.